Var. Ben de nerede doğduğumu anlamadım. O yüzden çıkıyorum. Yoksa çıkmayacak. Ah İlker.
Neyse adamları aldık ya.
İlker görüşürüz İlker.
Ya sizin gibi low'larla oynamak olmuyor yani. Dota'da seviyelerimiz aynı yere gelir en azından.
Bırak bu işleri. Hadi.
Lan daha ne yapayım lan, adam aldık işte.
Hep de sana demiyorum, Ufuk abiye diyorum. Önce beni sonra seni vuruyor.
Bana bir kez dokundurdu ya bir de.
<laughs> Allah'tan headshot atamıyor.
Oğlum headshot'a kasmıyorum işte. Counter kafası. Direkt vücuda.
Allah'tan yeteneksiz öldüremiyor.
Ha güzel. Demin
Yatıyor muyuz?
Aynen yatıyorum yavaştan.
ben yerime geldim yine. Aynı yer.
Niye? Hayırdır ya?
Saat 4 4 geçiyor abi. Hayır mı?
Daha hayırım kalmış.
Bu saatten sonra yatmak kalmış. Ya yatmam büyük ihtimalle, işlerim var büyük işler. <laughs> Ne yapacaksam artık.
Vallahi ben cuma namazına gidiyorum. Haydi görüşürüz.
Cumartesi iyi güzel. Hadi arkadaşlar iyi sabahlar.
La
Hadi İlker kendine iyi bak.
Haydi.
Yat.
Hadi görüşürüz.
Yat.
Dinin hafta sonu olmaz.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yayını kapatıyorum şu an.
Raporu bir günden mi uzatsam ne yapsam?
Düşsün şu. Evet. Öldürdüm. Mutluyum.
Kapattın mı yayını?
Yayını kapatıyorum bir saniye. Herkese geldiği için teşekkürler. Sağ olasınız.
Hadi arkadaşlar iyi sabahlar.
Yat.
Hadi görüşürüz.